AYBEN Erman, 1 Mayıs 1949 tarihinde İstanbul Yeşilköy'de doğmuş, Türk oyuncu ve kanto sanatçısıdır. Sinema kariyerini 1966 yılında Çıt Kırıldım filmiyle başlamıştır. En çok Şaban Oğlu Şaban filmindeki kantocu Nigar rolüyle tanınır. Yeşilçam'ın önemli komedi filmlerinde yer almış, ayrıca Gün Görmüşler, Gazino Bülbülü ve Şendul Şaban gibi yapımlarda boy göstermiştir. Televizyonda ise Kaygısızlar, Bizim Mahalle, Gerçek Kesit, Aile Bağları, Arka Sokaklar, Binbir Gece ve Akasya Durağı dizilerinde rol almıştır. AYBEN Erman, usta oyuncular Ayten Erman ve Ayşen Gruda'nın kız kardeşidir. 1972'de Behiye Aksoy'un oğlu Ahmet Aksoy ile evlenmiş, bir kızı vardır. Ancak 1974 yılında boşanmıştır. Sanat hayatında hem oyunculuk hem de kantoculuk yaparak dikkat çekmiştir.